Ben Profesör Doktor Vefik Arıca, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıyım. Evet, çocuk doğdu, doğar doğmaz doğumhanede genelde kadın doğum doktorları, anne ve çocuk hekimleri oluyor. Çocuk doğar doğmaz göbek kordonu kesilir. Bebeğe K vitamini denilen bir vitamin iğnesi yapılır. Göz bakımı yapılır ve çocuk silinip anneye emzirmek için verilir. Çocuk doğduktan hemen sonra ilk aşısı çocuğun veya bebeğin anne sütüdür. Hemen o ilk damla dediğimiz, ağız sütü dediğimiz o kalın ve grimsi renkte olan anne sütünün ilk damlaları çok önemli. Bunlara biz kolostrum deniliyor, ağız sütü deniliyor. Onların bir damlası için çocuğun ilerleyen dönemlerdeki hayatını etkileyebilir. Daha sonra tabii aşılara geçiyoruz. Aşılar birinci ayda, ikinci ayda, dört, altı, dokuz ve on ikinci ay olmak üzere bir yaşta çok yoğun bir şekilde aşılama mevcut. Çocuk doğduktan sonra on beşinci gün ile bir yıl arasında günde üç damla D vitamini, yani dört yüz ünite D vitamini bir yaşına kadar kullanmak zorunlu. dört aylık ile bir yaş arasında demir eksikliği açısından demir damlası kullanması zorunlu. İlk altı ay sadece anne sütü kullanması zorunlu. altı aydan sonra da ek gıdalarla iki yaşa kadar kullanması öneriliyor anne sütünün. Biz D vitamini, demir ilacını kullandık. Peki göbek bağı ne zaman düşer? Göbeği biz kestik, doğar doğmaz anne ile bebek ayrıldı. Ortalama biz beş ile yedi gün arasında göbek bağının düşmesini bekliyoruz. Eğer biz çok temiz tutmuş isek veya çok kirli ise bu on günden fazlaya uzayabilir. iki haftadan fazla halen göbek bağı bebekte düşmüyorsa mutlaka çocuk hekimine danışın, bir problem vardır. Ama ortalama beş ile yedi gün içinde göbek bağı düşer. Göbek bağını temizlemeye gerek var mı? Gerek yok. Dışarıda, bebek bezinin dışında açık bir şekilde dış havayla temasta olacak şekilde bekliyoruz ve göbek bağı, göbek bağını bakımını yapmadan kendi kendine düşmesini bekliyoruz. Özellikle bazı hastalıkları önlemenin en önemli yolu ilk damla anne sütünü alıp ve bunun devamını getirmek. Anne sütü bizim için çok önemli.